Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber e, yan hesabımda e, kupa kasacağız. bin sekiz yüz kupa olacağız arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bin yedi yüz yetmiş üç kupayım. Arkadaşlar size ufak bir duyurum var. E, elli abone olduğumuz zaman arkadaşlar hem facecam çekeceğim, yani hem yüzümü göstereceğim, hem de arkadaşlar e, yüz yetmiş taş alıp Brawl Pass alacağım arkadaşlar. yüz yetmiş taş alacağım, evet. Yanlış duymadınız. yüz yetmiş taş alacağım ve bununla arkadaşlar e, kutu açılımı ve o kutu açılımında da yüzümü göstereceğim. Ama bunun için elli abone olmamız lazım arkadaşlar. Lütfen elli abone olalım. Çünkü Brawl Pass'te gerçekten çok özel ödüller var ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Hadi elli abone yapın da paylaşayım yarın ya. Hadi. Bu arada arkadaşlar tatilden geri döndüm. Artık düzenli video gelecek. Günde bir veya iki video. Kaçmıştır diye merak ettim ama kaçmamış. Ay. Gel bakayım sen. Ya sana lan. Vallahi direkt şuraya ulti hiç yakıyorum. Zaten düşük kupalarda ulti fazla lazım olmuyor. Ondan dolayı. Oo, enerji içici hem de beleş. Şunları alalım direkt acı. Şöyle şöyle. Allah. A. Hadi bakayım. Evet. Kal. Varmış. Güzel. Üç vuruşta. Evet. Arkadaşlar bir de şuradaki bin jetonluk görev var. Ve bu, bu bir jetonu da alacağız. Büyük kutu açacağız. Hadi bakayım. İki tane büyük kutu açacağız. Hem e, kupa yolunda hem de Brawl Pass'te. Arkadaşlar bu arada size TÜRK Ejderi hesabını uzun zamandır göstermiyorum. Hem de görmüş olacaksınız yani TÜRK Ejderi hesabını. Çünkü tabii ki de TÜRK Ejderi hesabını alacağım. Bu hesabı almam. Çünkü e, şey neydi ya? Heh. Türk Ejderi'nde Brawl Pass'i neredeyse bitti. Bir kademe kaldı. altmış dokuzuncu leveldeyim.
Gel lan buraya. Şunu da iki dakika kesek acı. La oğlum gelsene lan buraya. Brock o kadar az vuruyor ki. Allah. Hayır. Ultim var. Arkadaşlar yirmi sekiz can. Has. Ah be. Üf. Üçüncü olduk. Ve artı yedi. Tamam. Güzel, güzel. doksan olduk arkadaşlar. Bu turdan birinci olursak bin sekiz yüz kupayız. Çok güzel.
Game on.
Arkadaşlar bu arada kanalımın fotoğrafını değiştirdim. Bu kim lan deyip abonelikte çıkmayın
I was lagging.
derken kaybettim. Hem de iki kupam gitti ya. Al işte. Şimdi bu turda birinci olsam şey olacak. İki kupam e, gelmesi lazım. İki kupa eksi de olacağım ya. Arkadaş bu kadar da şanssızlık olmaz ama ya. Sırf videoda izliyor oluyor. Normalde var ya. İki dakikada kasıyorum.
You got wrecked.
Arkadaşlar bu arada nefes alıp verme sesi gelebilir. Çünkü şu an mikrofon tam ağzımın dibinde yani.
The box goes
Uy. Hadi bakayım ben seni de şöyle aldım. Seni de şöyle. Arkadaş altı yüküm hala bin dokuz yüz otuz altı vuruyor ya. Şurada bir Barley sesi geliyor diyecektim ve Barley. Abi adam Barley ile oynuyor, ismini Gale koyuyor ya. Troll. Evet, o kupamız geldi. Tekrar oyna diyelim. Valla beşinci olayım, gazı öleceğim.
It's go time.
Bu arada video altı dakika olmuş. Aha Jackie.
Brock is O P.
Jackie ben seni aldım ki.
Easy.
Adamlar çok hızlı ölüyor.
Yeah, turning up the boombox.
Daha gaz bile çıkmadan beş kişi. Tamamdır. Şöyle ultimizi de harcayalım.
Okay, okay, skills.
Tamamdır. Kaptık ki kupayı. Hatta üç kupa almışız.
Gotta get that.
Evet. Arkadaşlar bin sekiz yüz bir, yani bin sekiz yüzüncü büyük kutudan acaba ne çıkacak? Şu an altın sayısına falan bakmıyorum. Şu an bir şey çıkacak mı merak ediyorum. Açtım gözümü, çıkmadı. Tüh ya. Keşke çıksaydı. Ama burada büyük kutu daha var. Bir tane daha var. Bir dakika. İki maç kazanacağız. Yedi kişi öldüreceğiz. Tamam. İki maçta yedi kişi öldürülür ya.
Let's go.
Ben zaten bir maçta beş kişi falan öldürüyorum. Yani birazcık basit olacak benim için. Lan Balli. Arkadaşlar bu arada e, yüz yetmiş taş alacağım dedim. E, oyuna bir de ilk defa para yatıracağım. Yani bu oyuna değil. Hayatımda ilk defa.
Take the L.
Bir de dört canla kurtulduk. Gelmeyin lan üzerime.
Boombox, baby.
Hayır. Vallahi ölürüm. Of. Son anda.
Brock is O P.
Allah, adam tek attı. Hacı adam tek attı. Neyse boşver. Dört kişi kesmem lazım. Dört, dört, dört. Dört kişi belki keseriz. Şuradaki Balli'yi, bir dakika, yukarıdaki karakter ne? Kal. Neyse boşver. Kal olduğunda değil. Abi Eymen
Take the L.
bir kişi kestik. Evet. Geriye kaldı üç kişi. Çok uzağa at, attım bir ultini kardeş. Allah. Abi nasıl öldüm ben adama ya? Troll. Neyse boşver, tek oyna değil. İki kişi de bir başta kasamazsın yani, yuh.
Vallahi ben şu Carl'ı alırım. Şaka maka video on dakika oldu ya.
Oh, no, you didn't.
Abi nasıl? Hadi neyse.
You got
Sonunda aldım, ölüyordum az kalsın ya.
Oh, yeah, turning up the boombox.
Tamam, iki kişi kestim. Üç kişi kalsın da.
Don't stop.
Adamı alacağım. Nasıl aldın lan sen adamı? O adamı almak imkansız oğlum. Tamam, ben direkt ölüyorum.
Don't do that.
Evet. Şu an bir jeton aldık. Gerçekten şu an bir jeton aldık hocam. Ve bir jetonumuz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir şey çıkar. Dedim ve Darryl çıktı. Kaç altın vermiş? otuz üç altın vermiş. E, yirmi bir tane bul vermiş. Ve Darryl verdi. Güzel. Ya valla Süper Ender verdi ama yani karakter karakterdir. Arkadaşlar bu videonun şerefine Haydut Gold alıyorum. Normalde yıldız puanımı biriktirecektim. Mega kutu açacaktım. Ama bu videonun şerefine Haydut Gold alıyorum arkadaşlar. Bu da küçük bir e, şey olsun. Videonun e, armağanı olsun. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi düzenli e, günlük videolar gelecek. Ve elli abone olduğumuzda hem facecam hem yüzümü göstereceğim. Ve hem Brawl Pass kutu açılımı yapacağım. Lütfen elli abone olun da şu Brawl Pass'i çekeyim ya. Vallahi çok merak ediyorum. Neyse. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.